Ya fakir bıktım mı fakirlikten ya, Allah Allah, süper kahramanız ama hala fakiriz ya, Allah Allah, biz ne zaman zengin olacağız?
Allah Allah, bilmiyorum ki Miray ya, ben de anlamadım. Allah'ım yarabbim, süper kahraman olduk hala zengin olamadık. Fakir fakir kuru ekmek yemeye devam ediyoruz. Allah'ım yarabbim ya, of.
Vallahi bu işe bir çözüm bulmak lazım ya fakir, bir çözüm bulmak lazım. Ne yapacağız hayatım, ne yapacağız?
Bilmiyorum ki hayatım, artık kurtardığımız adamlardan para mı alsak ne yapsak, Allah Allah. Bir türlü çözemedim.
Aa babacım ne dedin sen, paramı alsak dedin. Çok mantıklı ya, çok mantıklı. Bence de para alalım yani, beleşe çalışıyoruz burada. Biz de insanız sonuçta, robot değiliz.
Arda oğlum öyle şey mi olur, Allah Allah, delirdin mi sen? Arkadaşlar size soralım bari, ne yapalım yani, para alalım mı almayalım mı, yorumlara yazın. Hadi bakalım.
Bence de fakir ya, doğru söylüyor Arda, para almak lazım yani hayatım, para alalım. Biz de insanız dediği gibi robot değiliz ya, Allah Allah.
Tamam madem, hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazın, alalım mı almayalım mı? Biz de birazcık süper kahramanlık yapalım hadi gençler, çok oturduk bugün, çalışalım biraz.
Oh be, sonunda para çekebildim. Bir sürü para çektim, bir sürü. Hemen gideyim de şunları biri çalmadan eve götüreyim bari ya, Allah Allah. Enayi gidiyor, gideyim de şunun parasını çalayım bari. <laughs> Sen şimdi bittin moruk. Şimdi ben senin bütün paralarını alayım da gör bakayım sen. <laughs> Allah'ım yarabbim, buralar çok tekinleşti ya, ne yapacağım ya, ne yapacağım? Hey amca buraya bak. Olamaz ya, biri sesleniyor. Kimsin sen, kimsin? Aa vuruyor, şuna bakın, beni dövüyor. Hayır. Ver bakalım paraları lan, ver işte böyle. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Bebek Sonic. Eğer sen beni seviyorsan kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutma. Olur mu?
Şu paraları alayım da gideyim bari. Ey lan dayısına bak ya, ne kadar parası var. <laughs> Olamaz, yok mu bir süper kahraman, yardım edin. Aa, dayak yedim, paralarım çalındı, paralarım.
Ne? Biri süper kahraman dedi. Geliyorum, geldim. Aa, Allah'ım yarabbim ya, şu düşüşleri bir yapamadım. Buyur amca, ne oldu sana?
Evladım her gelenin biri geldi. <laughs> Döverek öldü. Allah paralarımı çaldı ya. Dövdü beni, paralarım gitti evladım. Kurtarıver paralarımı. Ne olursun.
Ne? Allah Allah, nasıl oluyor ya? Gideceğim kurtaracağım paranı amca ama içinden biraz para alırım yani, diyeyim sana. Ben artık paralı çalışıyorum.
Ne paralı mı çalışıyorsun evladım ya? Hayrına yapıyordunuz. Bir de paralıya mı geçtiniz? Allah'ım yarabbim, istemiyorum o zaman, istemiyorum.
Sen bilirsin vallahi amcacığım, beni ilgilendirmez. Ben kurtarmam, ben ekmeğime bakarım. Hadi bakalım, bay bay o zaman.
Tamam evladım gitme, ne kadar istiyorsan vereceğim para. Ne olur paramı kurtar, ne olur.
Ha şöyle ya, yola gel amca, Allah Allah, niye naz yapıyorsun? Vereceksin işte o parayı, Allah'ım ya Rabbim. Bekle burada, getiriyorum ben paranı.
Nerede bu fakir abi ya? Allah Allah, bir saattir gelemedi. Şu parayı paylaşacağız, paylaşamıyoruz. Tövbe yarabbim.
Aha da burada bu salak, Allah'ım ya Rabbim. Oğlum aferin lan sana, aferin, çok iyi çalmışsın parayı. Aslanım benim.
Eyvallah yani abicim, bizim de yani mesleğimiz bu, icabı yani, gerek yani. Profesyonel bir şekilde yapıyoruz biz bu işi.
Tamam lan tamam, abartma, aldım içinden alacağını, aldım mı paranı?
Aldım yani canım abicim, aldım, merak etme sen alabilirsin çantayı. <laughs> İyi işler bol kazançlar abim benim.
Tamam lan tamam, yalakalık yapma, hadi bakalım konuşma, diğer işlerde görüşürüz, hadi bakalım bay bay.
Tamamdır abim, görüşürüz, Allah bol kazançlar versin. <laughs> Nerede bu adam ya, Allah Allah, paralarım nerede ya, bulamadım paralarımı, ne beceriksiz adam bu, Allah'ım ya Rabbim ya. Aa!
Allah Allah, geldik işte amcacım, geldik ya, Allah Allah, amma uzattın. Al işte burada param burada.
Hay Allah razı olsun evladım senden, Allah razı olsun ya, şükür Allah'ıma. Evladım bunun içinde eksik ama paralar, nereye gitti paralarım?
Amcacım Allah Allah, çalışma bedeli aldım içinden, çalışma. Alacağım dedim ya, Allah'ım yarabbim, hatırlamıyor musun? Artık paralı çalışıyorum ben, paralı.
Allah'ım yarabbim, adam soyuyorsunuz siz. Paramın yarısını almışsınız ya, yarısını, Allah'ın belası.
Amcacım Allah Allah, ben dedim sana işine gelmiyorsa söylemeseydin. Allah'ım yarabbim, ben işimi yaptım, yallah şimdi yallah.
Allah pis dolandırıcısı, şikayet edeceğim seni, şikayet edeceğim. <laughs>
Yürü git, kime şikayet ediyorsan et, Allah'ım yarabbim.
Ve bayağıdır bankamız soyulmuyor. Allah şükür işlerimiz iyi gidiyor. Paralarımız birikti işte bu. <laughs> Hadi bismillah gireyim şu bankaya, soyayım bari, gireyim. Hey eller yukarı, eller yukarı. Aç bakalım bankanın kasasını, aç bakalım. Olamaz ya, Allah'ım ya Rabbim, açtım şom ağzımı, hırsızlar geldi ya. Ne yapacağım ben şimdi beyefendi, sakin olun. Ulan bankanı soyacağım hala beyefendi diyorsun. Aç lan şu kapıyı, aç şunu, paraları çalacağım. Allah'ım ya Rabbim, ne dediğimi biliyor muyum ben de? Allah'ım kardeşim sakin ol, tamam açıyorum ya, ne olur zarar verme bana, ne olur. Aç diyorum lan sana, aç şunu, sıkarım vallahi sana, sıkarım kafanı, aç patlatırım kafanı. Buyurun beyefendi, açıyorum, ne olur zarar vermeyin, buyurun. Çekil bakayım şöyle, çekil. Vallahi döverim seni, çekil. Ulan bu ne oğlum, burada para yok lan. Koskoca bankada bu kadarcık mı para var? Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım, ne fakir bir bankasınız siz. Yani abi her hafta her biri soyduğu için bankayı, bankada para yok yani, ne yapayım, bu kadar var. Al bunu git, ne olur zarar verme bana. Zaten beni de kovacaklar Allah'ım yarabbim. <laughs> Allah'ım yarabbim, yok mu bir süper kahraman kurtarsın ya paralarımızı, kurtarsın <laughs> Allah'ım yarabbim.
Biri benim çağırdı. Geldim işte, geldim. Buyurun kardeşim, ne oldu? Söyle bakayım, süper kahraman Hulk geldi, fakir Hulk.
Allah'ıma şükürler olsun, geldi bir süper kahraman geldi, bankamızı soydular. Hulk Bey, Hulk Bey, lütfen kurtarın paralarımızı.
Kardeşim kurtarırım kurtarmasın ama ben paralı çalışıyorum, paralı. Paramı verirsen kurtarırım, ondan sonra bakarız yani.
Ne parası ya, sen Süpermen değil misin? Allah'ım yarabbim kardeşim kurtar getir benim paramı işte, ne olur ya, ne olur. Ben burada çalışanım.
Kardeşim bana ne ya, Allah Allah, beleşe mi çalışıyoruz biz? Burada insan çalışıyor, insan. Süper kahramanız diye robot mu sandınız bizi? Allah'ım yarabbim.
Tamam kardeşim ya, neyse parası veririz, ne olur kurtar, yoksa beni kovacaklar ya, ne olur.
Tamamdır kardeşim, merak etme, geliyorum ben şimdi, hemen getireceğim paranı. <laughs>
Allah'ım yarabbim, şehrin süper kahramanı bile para göz olmuş. Bu ne biçim bir şehir ya? <laughs> Allah'ım yarabbim, nerede bu ya? Nerede? Karakolun önünde bekletiyor beni. Şimdi polis gelecek ya. Allah Allah. Nerede bu fakir ol?
Aha da geldim Necmettin. Ne yaptın ya, ne yaptın? Çalabildin mi parayı?
Abicim görmüyor musun parayı? Allah Allah, çaldık ya. Bir çanta para var burada. Hepsi yarısı senin yarısı benim işte. <laughs>
Aferin lan sana, aferin. Kedi olalı bir fare tuttun. Sonunda zengin olduk. İşte bu be, işte bu. Ver bakalım benim paramı, ver.
Eyvallah abi de böyle teşekkür mi edilir ya, Allah Allah. Neyse ben paramı almıştım. Al bakalım sen bu çantayı. Ya hadi bakalım, bir dahaki işlerde görüşürüz abicim. Allah'a emanet. Allah bol kazançlar versin.
Yalakalık yapmadan yallah şimdi, yallah. Aha olamaz, Kerem komiser geldi. Yandık şimdi, vallahi bittik.
Eyvah abicim, ne yapacağız şimdi? Allah'ım yarabbim, yakalandık.
Kaldır ellerini, polis geldi, kaldır ellerini. Şimdi seni tutukladım hırsız. Banka soymak neymiş göreceksin sen.
Aynen Kerem komiser, yakaladım hırsızı, yakaladım. Gel lan buraya, niye soyuyorsun bankayı Allah hırsızı?
Ne Hulk abi, ne diyorsun sen? Beraber soymadık mı? Beraber anlaştık. Allah'ım yarabbim, niye satıyorsun beni?
Ne diyorsun lan sen, ne diyorsun? Tanımıyorum bile seni. Ulan var ya, niye soydun lan bankayı? Geç lan hapse, geç. Şimdi var ya hiç çıkmayacaksın oradan.
Abicim neler diyorsun sen, neler? Allah'ım yarabbim, şimdi yandık işte ya.
Fakir helal olsun kardeşim, yakalamışsın adamı da. Ne diyor bu ya, ne diyor? Yok beraber soyduk falan, sen de mi bu işin içindesin? Doğruyu söyle.
Hayır Kerem komiser ya, tanımadın mı beni, tanımıyor mu? Allah'ım yarabbim, fakir ben ya, yapar mıyım öyle şey, yapar mıyım?
Doğru söylüyorsun fakir, özür dilerim kardeşim, yapmazsın tabii ki de. Ulan pis hırsız, hem suç işliyorsun hem de iftira atıyorsun. Geç lan var ya, hiç çıkartmayacağım seni hapisten, geç hapse.
Allah'ım yarabbim, adama bak ya, beraber yaptık Kerem komiser, inanma buna, beraber yaptık. <laughs>
Hadi oradan lan yalancı herif, yürü bakalım hapse, yürü. Kaytaramazsın bu işten. Hapsini yatacaksın paşa paşa.
Aynen arkadaşlar, sakın hırsızlık yapmayın. Hırsızlık çok kötü bir şey. Eğer siz de ileride hırsızlık yaparsanız hapse girersiniz, tamam mı? Hadi bakalım.
Aynen arkadaşlar, sakın hırsızlık yapmayın, sakın ha sakın.